Hepimizin hayatında benim başıma gelmez diye düşündüğü ya da ay Allah korusun sakın benim başıma da gelmesin diye nitelendirdiği bazı yaşam olayları vardır. Ancak bu olaylardan bir tanesi bir gün bizim başımıza geldiğinde işte o olayla yüzleştiğimiz an hayatımızın kötü haberini aldığımız andır. Kötü haberler genelde iki kelimelik mesajlar taşırlar. Örneğin siz kansersiniz, başınız sağ olsun, hastalık kötü, ameliyat olacaksınız gibi haberler de kötü haberler arasında yer almaktadır. Kötü haberler umut yok eden, iyilik halini tehdit eden, hatta bazen de yaşamı altına üstüne getirebilen güçlü nitelikteki mesajları taşırlar.